Merhabalar değerli dostlar. O tembel hayvanımız da gayet bu sıcaklarda mutlu mesut böyle ağaca sarılmış yaşıyor. Enteresan, çok güzel bir hayvan. Efendim, evet, bu da benim esas kullandığım değerli dostlar bunlar. İşte öğrencilerim, arkadaşlarım. Ondan sonra esas kullandığım eee, şey hesabım. Kavga dövüş işlerine girmeyiz. Şimdi burada evet dostlar, bu benim dediğim gibi. Efendim evet. Oo, birinci olmuşuz ya. Burada da birinciyiz ya. Kupa vermişler. Bize de niye verdiler bu kupayı? Kardeşim bayram değil, seyran değil. Bu kupayı bize niye verdiniz? Nerede birinci olduk anlayamadık da. Neyse. Evet değerli dostlar, bu bizim dediğim gibi bol <laughs> hile yapılan, bana bol hile yaptıkları, yok burası değildi ya. Mesajlar nerede? Bol hile yaptıkları, bir dakika. Şimdi buradan değerli dostlar güzel bir efendim kendi bu şahsi e, ücretli hesabım esasında bunu kullanıyordum. Buradan güzel bir oyun seçip onu yayınlayalım. Arşive bir bakalım. Son oyunlardan olsun. Mümkünse. Evet. Bir bakalım. Şunu nasıl kazanmışız? Evet, bunu gözden geçirelim değerli dostlar. Bu abla ne diyor? İyi bir konumsal oyun, oyun ortasında üstünlüğünü, üstünlüğünü yakalamanıza olanak tanıdı diyor. Tamam ablacığım, teşekkür ederiz ilgin için. Evet, oyunumuza incelemeye başlayalım. İncelemeyi sen mi başlatacaksın? Dur, biz başlayacaktık ya. Nerede benim yön tuşlarım? Peki sen başla bakalım. Tamam ablacığım, şimdi başı ağrıtma ya. Gözünü seveyim, dur ben incelerim. Şimdi E dörtle oyda. Şimdi bu abla bizi rahat bırakmayacak ya. Her hamleye sen mi yorum yapacaksın ablacığım ya? Dur bir dakika, sen şuradan aradan bir çıksan da biz oyunu yorumlasak. Anlamadım ya. Hmm. Peki. Bir daha gelelim. Tamam.
Heh, tamam. Biz yorumlarız ablacığım, sağ ol. Ondan sonra evet, güzel bir oyundu. Kimmiş bu? Baruş. Baruş on beş. on beş yaşı mı oluyor acaba? Ondan sonra bir bakalım değerli dostlar. Başa saralım bunu. Ee, beyaz bize denk gelmiş. Evet, güzel. Bu Q-Man benim dediğim gibi diğer ücretli hesabım. Evet, Sicilya'ya biz gene Maroczy bağını çaktık. Bu evet, böyle bir şey var değerli dostlar. <laughs> Yani güzel, biraz kötü diyor. Bilgisayar beğenmiyor bu tip şeyleri de. Bu tip eğik büyük hamleleri beğenmiyor ama güzel oynanır yani, ben seviyorum. Ondan sonra şöyle bir şey yaptık. Böyle rakip dedik biraz ezberlemişse dedik. Ezberden çıkalım dedik. Evet, Dragon varya-, varyasyonuna benzer bir şey kuruyor. Yani transpoze oldu bizim varyant öteki varyanta. Burada bu fil şeyde kalacak. Zula'da kalacak. Oyun şu piyadelerden biri kırışıldığı zaman hani şurada merkez savaşında bu fil canlanacak değerli dostlar. Fili şimdi ölü yatırım gibi gömdük ama o ileride canlanacak. Efendim ne yapıyoruz? Gelişiyoruz. Çocuk da gelişiyor. Filimizi çıktık, orada bekliyor şimdi fil burada konumu tutuyor. Bu zinciri tutuyor. Herhangi bir etliye sütlüye karışmıyor. Ha şimdi bu bunun nedir bunu anlayamadık. Bu herhalde şah kanadı falan filan hücumu yapmasın diye kes, hemen kesti onu. Hani vardır böyle bir fikirler var değerli dostlar. Şimdi hani vezir D iki falan filan buradan ben süreceğim zaman e, şeyi kesme metodu var. Buradaki piyade sürüşlerini durduruyor ya da zorlaştırıyor. Bu H beş var da burada olur mu bilmiyorum. Hani ağır partide analiz edilir de burada hızlıca bir bakıyoruz şöyle. Evet, uzun ok mu atmıştık buna biz ya? Ha, burada evet değerli dostlar, demin bahsettiğim şey bu da aslında yani çok da parlak bir hamle değil. Burada bir şekilde üstün olmuşuz. Bir diyor, üstünlük var diyor da. Efendim burada işte rok falan atmak lazım. Biz lönk diye atı merkeze attık. Ne yaptı o da? Kırdı. Evet, bizim demin bahsettiğim şey oluştu. Şimdi değerli dostlar bununla kırınca ha bu tabii böyle çirkin bir şey oluyor. Şununla kırdım. Ee, şuradan e, atı isteyerek geldim. Fil de tam açılmadı. Tam ferahlayamadı. Acaba şununla mı alsaydık ya? Bir de ona bir bakayım. Yok, buna eşit veriyor bu. Yani filin şu tarafını açıyoruz ama Şöyle. Aklıma takıldı. Dedim şu daha sanki doğru görünüyor dedim. Ee, ne almış? Aman ikisi de aynıymış değerli dostlar, o kadar da. Evet, burada likidasyon. Aa, evet. Adam şimdi buradan bir tane çaksa benim vezir ne oluyor? Dışarıda kalıyor. Çöreğin bütün kalıyor. Ondan sonra gayet keyifli bir oyun oluyor. Burada gene işte hafif üstün diyor. Burada değerli dostlar şuradan bir tane patlattım. Şahla alınca vezir D dört, vezirim iyi yerde kaldı. Ne dedik? Çöreğimiz bütün kalsın. Taşlarımız iyi yerde kalsın. Burada basitçe geri gitmesi lazım. Zayıflattı. Bunlar evet burada zayıflattı. Burada ne olmuşuz? Zayıflattı ama bilgisayar bir şey olmaz diyor. Evet, rokumuzu attık değerli dostlar. Şimdi arkadaşın gelişim problemi var. Ee, ama yani şimdi ben C dikeyi burada çok önemli. Benim fil biraz kötü kaldı. Yani benim fil kötü kaldı piyadeler dolayısıyla. Onun da fil çıkmıyor. Yani benim piyadeler onun fili de öldürdü. Benim fili de öldürdü. Bu piyadeler fil katili. Ne oldu burada? Evet, C hattı çok önemli. Merkezde yürüyüş. Şuradan bir yürüyüş yaptım galiba. Ee, yani şunu sürse dedim. Bu piyade yürüyüşünü durdurur. Ama onun fili de çalışmıyor. Şimdi buradan mı eşeleyecek? Bir bakalım. Evet, yani nedir doğru olan şey yapmaya çalışıyorum. Evet, evet onu yaptı. Bloke, stop çekti bizim şu yürüyüşe. Buradan arkadaşlar biraz şu file nefes aldırayım dedim. Yani hem de şu E beş yürüyüşü var. Bunlar çok da sağlıklı olmayabilir. İleride başıma bela olurdu ama siyahın pasif konumu hani bu sürüşlerden çok fazla istifade edemedi ama bu oyun da başka türlü açılmaz. C hattından oynanılırdı. Şurada ikinci alternatif. Hani C hattına gel, kaleyi yukarı al, bu kaleyi aşağı gel. Efendim burada likidasyon yapılınca şu kaleleri bu dikey eritir, ne kalır? Vezir fil, vezir fil kalır. O da berabereye götürür. Hani şuradan dedim, gerçi vezir fil, vezir fil değişilmezse berabere, değişirse piyon finali bir şeyler olur burada. Ne oldu? Evet, buradan dedik eşeleriz dedik. E beşle bir eşelemeyi düşünüyorum. Hem de belki fili buraya koyup şuradan eşeleyip şurayı canlandırabilir miyim dedim ama bunlar tabii hayal, onlar biraz maceracı düşünceler. Evet, filini görüyorsunuz. Fil, yani fil şurada değişmeyi önerebilir miydi? Önerirse zayıf bir piyonu kalıyordu. Yani şuradan filden kurtulayım dese. Hani benim fil kötü, ona fil de kötü.
Ne yaptık? Hemen eşeledik ya. Burada yani şurada belki kaleyle, ha şu kaleyle gelirsek adam tempo ile istiyor bunu. Bir de bunu sürüp tempo kaybediyoruz. Bu kaleyi buraya değiyor. Bu hat, hat yani bizim kaleleri eritiyor. Biz ne yaptık? Herhalde sürdük. Ne yaptık? Sürdük. Evet, sürdük. Burada gene eşit meşit bir şeyler diyor. Ha rakip dedi film canlandı hocam dedi. Sen onu sürdün ama dedi. Film canlandı dedi. Aslında çocuk doğru söylüyor. Şimdi şuradan sürüp böyle bir daha böğrüne basabilirdik ama sürdüğümüz zaman bir daha sürüyor. O zaman o da biraz geri kalıyor, şey kalıyor. Yani geri kalıyor dedim. <laughs> Fazladan ileri gidiyor. Yani buradan basılınca buradan bir şey veriyoruz. Kaleyle bunu tutuyor. Bunların hepsi tabii değerli dostlar on dakikada pek hesaplanacak şey değil. Hani el yordamıyla oynuyoruz. Bakıyoruz hangi taş olgunlaşmış, hangi taş yeri sıkıntılı. Onu oynuyoruz. Öyle çok derin hesaplar yapmıyoruz. Evet, hattı aldık dediğimiz gibi. C hattı önemli. Bu da dediğimiz yere geldi. Şimdi burada tempo kaybettik galiba. El mecbur yani şunu sürdük. Ne yaptı? Hattı aldı görüyorsunuz burada. Hatos, Portos, Aramis. Hatlar önemli. Şimdi burada ne yaptık? İlerle kardeş. Evet, buradan ne yaptık kardeş dedik. Bak dedik. Hatta ben biraz daha iyiyim dedik. Genelde hattı destekleyen şöyle piyadeniz varsa gelin kalenizi onun ayağına koyun. Kırarsa mis gibi bir geçer olur. O zaman şimdi burada duran piyade burada durduğu gibi durmaz yani. Şimdi <laughs> burada olunca bu piyade burada durduğu gibi burada durmaz. Burada şimdi yürüme temayülüne geçer falan. Şurada ufak bir baskı yapıyoruz. Diyoruz ki kardeşe ya kırarsan diyoruz bak geçer olur. Sıkıntı yaşarsın. Ha kırmazsan şunu tut diyoruz. Gerçi ben şimdi buradan vurduğum zaman, vurduğum zaman, vurduğum zaman buraya da basıyorum. Şimdi birazdan ondan kaybetti zaten çocuk. Buraya şu bizim E beşin faydaları. E beşin faydalarını gördük. Evet. Ha burada diyor hocam diyor ben diyor tempom var burada diyor. Bak benim filim çalışıyor, senin filin çalışmıyor diyor. Sen bu fili diyor nerede oynayacaksın diyor. Vallahi doğru diyor. Biz ne yaptık ona ya? Ona biz tempoyu kaçırmadık. Ahmet Hoca tempo kaçırmaz. Yani tabii bu tempoyu kaçırmaz iken de burada açılan tehditte dümen var arkadaşlar. Şimdi burada adam alınca ne yaptı? Bu bunu istiyor, bu bunu istiyor. Şimdi tempoyu bırakmamak için bununla buna patlatmak lazım. Yani, yani gelip tutmak söz konusu değil. Biz ne yaptık? Al fili kardeş dedik. Al fili dedik ama ver fili dedik. Aynı zamanda şuradan vezir F altı ile de mata dalıyoruz. Burası tabii dağıldı. Çok enteresan bir şey oldu değerli dostlar.
Yani şurada üç beş hamle önce çok sağlam gibi görünen, görüyorsunuz şu E beş ile, heh, nerede eşeledik biz onu ya? Çok önceden eşelemişiz. Evet, buradaki macera şu E beş ile başlıyor değerli dostlar. Filini çıktık, hattı aldık. Vezirle saldırdı tempolu. Aa, B dört sür diyor ya. Bilgisayar B dört sür diyor. Kardeş veriyoruz bunu, bunu da istiyor. Biz o kadar senin gibi hesap yapamayız ya. Biz basit şeyleri görebiliyoruz. Evet, burada A üçümüzü sürdük. Hattını aldı. C altıya geldik. Bilgisayara da bakıyorum da. Ver fili diyor. Şey, ver kaleyi diyor. Makul. Şah dedik. Kırdı. Kırdık. Ha, vezirle fili tutuyor ama burayı görmedi çocuk. Yani çocuk birinci tehdidi gördü. Şimdi dedi hocam dedi ben fili tutuyorum senin dedi fili istiyorum dedi ama kardeş dedik burada burada terk etti, oynamadı. Birkaç hamle sonra da mat var. Dört hamle diyor da. Burada ben o dört hamlelik matı göremem bir süre eziyet ederdim çocuğa. Efendim çocuk terk etmekle yetti. Güzel bir oyundu. Amerikalı bir vatandaş. Baruş, Baruş, Baruş on beş.